Bizim zamanımızda her şeyi kendiniz yapabiliyordunuz. Biz de öyle yaptık zaten. Yani hiçbir yerden hiçbir şey almadık. Her şeyi kendimiz tasarladık, şey yaptık. Yazılım, donanım, kutusunu bile biz sitelerde ahşap kutu yaptırdık ilk etapta. Çünkü plastik enjeksiyon çok yapabileceğimiz bir şey değil, pahalı. Kutuyu kendimiz çizdik. Gittik orada sitelerde bir arkadaşımıza ahşap santral kutusu yaptırdık. Şimdi çok komik geliyor kulağa ama hala sanıyorum bizde örnekleri onların duruyor şey olarak. Şu anda ise durum çok farklı. Sistemler artık açık sistemler haline geldi. Sizin her şeyi kendiniz yapmanız diye bir şey mümkün değil, doğru da değil. Sizin bir uzmanlık alanınız olması lazım. Diğer alanlarda da o konularda iyi olan firmalarla sosyal bir ağ oluşturmanız lazım. Onları kullanmanız lazım. Yani sosyal olmanız lazım sonuçta. Yani nasıl biz mesela savunma sanayinde bir alt yükleniciysek bu büyüklüğümüze rağmen, Aselsan gibi ve diğer bütün vakıf firmaları gibi büyük firmalara, bizden biraz bir daha küçük firmaların da bizim için birçok alanda alt yüklenici olmaları mümkün. Bu o firmalara hem kaynak sağlar hem de bizim açımızdan daha fazla büyümemizi gerektirir, küçük kalmamamızı sağlar ve verimi arttırır. Yani kendi başınıza oturup bir fikir üretmeye çalıştığınızda çok bir yere gelemiyorsunuz. Ama o konuda, o konunun yan taraflarında o çünkü çok şeyi ilgilendiriyor. Alanlarındaki firmalarla beraber oturup bir takım böyle inovatif, yenilikçi görüşler, düşünceler ortaya çıkarmaya çalışırsanız çok daha başarılı oluyorsunuz.